Evet sayın seyirciler, bugünkü konuğumuz DEVA Partisi Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Abdulkadir Kerimoğlu. Sayın Kerimoğlu, ilk önce yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Sayın seyirciler, bildiğiniz gibi Sayın Kerimoğlu Mardin'de tanınan, özellikle Beşiktaşlılar Derneği ile tanınan bir insan ve ayrıyeten iş insanı. Bugün onunla Büyükşehir'i tartışacağız. Çünkü bir büyükşehir adayı oldu bir iş insanı olarak. Mardin'e neler katacağını konuşacağız ve DEVA Partisi'nin Mardin'deki rolünü tartışacağız. Sayın Kerimoğlu, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bana böyle bir imkan verdiğiniz için tekrar size ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Bu arada ben burada canlı yayına bu dördüncü unvanımla <laughs> katılıyorum.
Estağfurullah başkanım. Her zaman dükkan sizin.
Onun ayrı bir heyecanı yaşıyorum.
Dükkan
Tekrar teşekkür ediyorum size ve ekibinize.
canlı yayınımız sürekli hizmetinizde, biliyorsunuz yani sizin için hem bizim için değerlisiniz hem de Mardin için.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Özellikle Beşiktaşlılar Derneği, Beşiktaşlı olma hasabimle söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Başkanım, şimdi siz bir yola girdiniz. İlk önce il başkanlığına yükseldiniz. Sonra il başkanlığından sonra da şimdi büyükşehir adayısınız. Neden büyükşehir adayı oldunuz? İlk önce onu bir soralım. Klasik bir soru ama yine de soralım biz size.
Evet, ben biliyorsunuz daha önce DEVA Partisi Mardin İl Yönetimindeydim. İl Başkan Yardımcısıydım. Bir seçim süreci yaşadık. Seçim sürecinde altılı masayla beraber bir seçim yaşadık. Ve seçimden sonra birçok ilde olduğu gibi Mardin'de de bir değişime gidildi. O değişimden sonra Genel Başkanımız tarafından Mardin İl Başkanı olarak görevlendirdim. Ve o görevlenmeden hemen sonra ilçe teşkilatlarımızı yaparken bu arada hemen bir yerel seçimle karşı karşıya geldik. Seçim sürecine girdik. Biz aday sürecini yaklaşık 3 ay yakın bir sürede tamamlattık. Önce ilçe başkanlarımızı ayarladık. Biz adaylarımızı belirlerken eski siyaset yapan kişilerle de konuştuk. Birçok kişiyle de konuştuk. Geldiğimiz noktada Birçok sosyal medyada ve sahada yaptığımız anket ve araştırmalardan sonra insanların %90'ı evet biz yeni yüzler istiyoruz. Biz siyasette, Mardin siyasetinde yeni yüzler istiyoruz. Yeni kişiler istiyoruz. Eski insanlardan, eski siyasetçilerden sıkıldık, bıktık gibi tepkiler alınca biz de A, B, C planlarımız vardı. Birçok ilçede yeni yüzlerle biz seçime girdik ve aday gösterdik. Büyükşehir'de de genel başkanımızın yoğun bir talebi vardı benimle ilgili. İşte emeğimiz var, çalışmalarımız var, onları sahaya yansıtalım diye. Ben de görevden kaçmak olmaz misali bu görevi kabul ettim ve çalışmalarımızı yaklaşık 10 günden beri sürdürüyoruz.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun.
Peki şu anda mesela baktığımız zaman bütün gözler Mardin'de, Artuklu'da zaten belirgin bir şekilde ortalık tamamıyla karışık. Sizin Artuklu adayınız da var.
Evet.
Ayrıca de siz de Büyükşehir adayısınız. İki tarafa da çok büyük şu anda iktidarda ve DEM Partisi'nde de çok büyük tepkiler var. Ama bunun yanında da ikisinin yarıştığı düşünülüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Halka indiğinizde halkın gözünde DEVA nerede? Hani işin açık tarafı baktığımız zaman da insanlar da yenilik istiyor artık. Hani bir yenilik olsun diyorlar. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl oluyor?
Şimdi Murat Bey, bizi bunlardan ayıran nokta şu. Biz 3 yıldan beri sahadayız. 3 yıl önce biz sahalarda gezerken esnaf ziyaretinde veya atıyorum STK ziyaretlerinde insanlar bize soruyordu. Bir seçim var. Evet seçim var, işte bugün seçim var. Biz 3 yıldan beri sahadayız. İnsanlarla yüz yüzeyiz, iç içeyiz. İnsanların sorunlarını dinliyoruz. Ve hemen hemen biz bir seçim sürecine zaten 3 yıl önce girmiştik. Evet, geldiğimiz noktada biz DEVA Partisi olarak da şu anda seçim arifesindeyiz. Ama şöyle bir şey de var. Aynı şartlarda yarışmıyoruz. Haksız bir rekabet ortamı var. Bizim parti biliyorsunuz bir hazine yardımı yok. Biz tamamıyla biz ve adaylarımız kendi bütçelerimizle çalışıyoruz. Ama Mardin'de bakıyorum özellikle iktidar partisi şahşahlı açılışlar, işte bir araba yetmemiş 10 araba giydirmiş, araba yetmemiş vinç giydirmişler. Şehrin bütün resmi kurumları onlara çalışıyor. Biz bir broşür bile asamıyoruz, astırmıyorlar. Biz kendi bütçelerimizle işte bir vinç çağırıyoruz, broşürlerimizi astırıyoruz ama günün 24 saati işte itfaiye olsun, diğer kurumlar olsun, iktidar partisine çalışıyoruz. Evet biz beraber sahadayız ama çok Haksız bir rekabet ortamıyla seçim çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Onlar bir açılış yapıyor, bakıyor açılışa ülkenin bakanı geliyor, işte şehrin valisi geliyor, şehrin kaymakamı açılışa geliyor. Onlar gelince yanlarında tabii ki kurum müdürleri geliyor, kurum amirleri geliyor, bir kalabalık oluşturuyorlar. Bu da toplum tarafından evet bunlar güçlüdür, bunlar çok büyüktür görüntüsü çiziyor. Oysa olay öyle değil. Bize açılışımıza gelen, bizim saha çalışmalarımıza katılan her bir arkadaşımız gönüllüdür. Her bir arkadaşımız partiyi seven ve parti için çalışan arkadaşlarımızdır. Kesinlikle hiç biz kimseyi bir rant karşılığında, bir çıkar karşılığında, bir tehditle veya bir telefona biz zorla çağırmıyoruz. Bizim çalışmalarımıza katılan her bir arkadaşımız DEVA Partisi'ye gönül vermiş ve mevcut sistemden, mevcut yönetimden sıkılmış insanlardır. Dediğimiz gibi evet sahadayız ama tam da demokratik olmayan haksız bir rekabetle biz şu anda yarışıyoruz.
Peki başkanım, sizin projeleriniz ne? Bu anlamda şimdi zaten rekabet konusunda konuştuk. Adaletsizlik var zaten her türlü şekilde de baktığımız zaman iki partiye büyük tepkiler de var halkın arasında. Ama sonuç itibariyle yine hani noktalamaya baktığınız zaman diğer taraflara da güvenmek istiyor halk. Bu güveni nasıl sağlayacaksınız veyahut da sizin projeleriniz nelerdir? Bu konuda sizden biraz
Evet, biz halkın karşısına kesinlikle uçuk vaatlerle gitmiyoruz. Mardin'de şu anda acil olarak ufak çapta dokunuşlar yapmak lazım. Kısa vadede. Kısa vadede nedir? Mardin'de şu anda su sıkıntısı var. Hem su yok hem de su çok pahalı. Yani geçen baktım bir yere 1000 TL, bir yere 1500 TL su parası gelmiş. Su boruları sürekli patlıyor. O patlayan para su
sürekli ayrı bir masraf.
hayır, orada bir faturada bir kaçak veya atıyorum sızıntı diye bir yer var.
Evet.
Onun parasını da halktan alıyorlar.
Evet.
Hem doya doya su içemiyoruz hem de su ücretleri çok pahalı.
Kayıp bedelini ödüyoruz. Kaç?
Tabii kayıp bedeli diye faturaya yansıyor. Acilen bunu bizim önlememiz gerekiyor. İkincisi ulaşım konusunda artık tıkanmış durumda Mardin maalesef.
Evet.
Battı çıktığı sürekli anlatmaya gerek yok. Zaten battı çıktı başlı başına bir sorun. Mardin trafiği şu anda ben buraya yürüyerek geldim çünkü arabayla gelseydim yetişmezdim.
Evet.
Tıkanmış durumda şu anda trafik. Trafik sorunu ayrı bir sorun. Çevre yolu kısa vadede halledilecek bir sorun değil. Çevre yolu çok uzun işte hazırlanacak projelerle yapılacak bir projedir. Çevre yolu ayrı bir kategoriye koyuyoruz. Uzun vadeli projelere biz koyuyoruz. İkincisi, duyduğumuza göre, yaptığımız araştırmalara göre Mardin'de şu anda evde yatıp da maaş alan bir sürü personel varmış. Biz bunları da bir tadilattan geçireceğiz. Kesinlikle Bankamatik personeli diye biz bir şeyi kabul etmeyeceğiz ve ortadan kaldıracağız. İlk etapta yapacağımız işler bunlardır.
Sayın Başkan, bunun yanında herhalde başka projeleriniz de vardır. Mesela Mardin'e yönelik, özellikle tarihi kente yönelik.
Evet.
Tarihi kentin de biliyorsunuz yol sıkıntısı ve trafik sıkıntısı var. Turizme yönelik büyük ihtimalle. Bir de geçen bir broşürünüzü de gördüm. Öğrencilere yönelik de özellikle var. Yani hani kapsamlı çalışılmış bir proje kitapçığınız var.
Evet.
Bu konularda bize biraz bilgi verebilir misiniz? Bir de hani rakiplerin verdiği projeler belli zaten, hani her yerde asılı zaten, her yerde duruyor ve herkes bunları biliyor ama sizinkini özellikle DEVA'nın neler yapabileceğini buradan da biz insanlara iletelim. Belki birçok insan görmüştür, elbette görmüştür. Ama yine de biz buradan izleyicilerimize ve seyircilerimize şey yapalım.
Teşekkür ederim. Evet, biz projelerimizi kategorilere ayırdık. Emekli deva, emekliye deva, öğrenciye deva, Mardin şehirleşmeye deva diye biz üç ayrı kategoride projelerimizi açıkladık.
Evet.
Bunlara yönelik broşürler bastırdık. Sizin bahsettiğiniz öğrenciye deva projemiz uzun zamandır üzerinde çalışmış olduğumuz, sırf proje olsun diye yaptığımız bir proje değildir.
Evet.
Mardin'de gerçek anlamda bir öğrenci sıkıntısı var. Bugün Mardin'de üniversite okuyan öğrencilerimiz üniversite başladığı zaman ellerinde valizle günlerce yatacak yer arıyorlar. Yurt sıkıntımız var Mardin'de. Olan yurtlarımız da yaşam standartlarının çok altında yurtlar. Biz ilk etapta Mardin'de üniversite kazanan gençlerimize 2000 kız 2000 erkek olmak üzere 4000 kişilik bir yurt kapasiteli konaklama yeri yapacağız. Ve kesinlikle bu yurtlarımız yaşanılabilir standartlarda olacak. Otel konaklama kalitesinde olacak. İki kişilik odalarla odaların içerisinde duş ve internet ortamı olacak. Yurtların aşağısında da sosyal alanlar, işte kafe, kuaför, kırtasiye ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde olacak. İlk etapta bunlar. İkincisi de öğrencilerimizin çok büyük maddi sıkıntıları var. Biz belediye bünyemizde kesinlikle öğrencilere hafta içi şehir içerisinde ulaşımı sınırsız bir şekilde yapacağız. Hafta sonu da çevre illere giden, yakın illere giden öğrencilerimize biz belediye ulaşım araçlarını imkanı sağlayacağız. Uzak uzak yerlere gidecek öğrencilere, atıyorum Antep ve öteye gidecek öğrencilerimize de bize başvurdukları takdirde nakit yol ücreti karşılığında bir yardımda bulunacağız.
Ya baktığın zaman zaten bu şeylerin çoğunu İstanbul'da mesela yapabilen belediyeler var.
Tabii belki daha önce görmüşsünüz.
Neden Mardin'de olmasın? Evet.
Mardin'de bir İstanbul'dan, evet Mardin'de biliyorsunuz bir cenaze geldiği zaman bakıyorsun İstanbul Büyükşehir Belediye Otobüsü cenaze yakınlarını Mardin'e getirmiş.
Neden Mardin'de olmasın? Mesela bazı... Evet. Evet. Evet.
Böyle bir hizmeti sunmuş.
Biz de belediye olarak bunu öğrencilere ilk başta uygulayacağız.
Evet.
Daha sonra bu tür aktiviteleri de yapabiliriz.
Mesela şeyler de var başka, mesela büyük şehirlerde işte bakıyoruz mesela evlere süt verme, işte çocuklu ailelere falan 7 yaşına kadar. Ha böyle hizmetlerin Mardin'de de olmasını bekliyoruz. Çünkü değerli bizim için. Mardin değerli daha doğrusu bizim için.
Çocuklarla ilgili bizim her okula, her sınıfa arıtma cihazı projemiz var.
Evet. Evet.
Çünkü sularımız kireçli. Bugün bir şişe su kantinde 10-15 lira para.
Evet.
Herkes parayla gidip su alamıyor. Çeşme suları da kireçlidir, sağlıklı değil. Biz her sınıfa, her okula değil, her sınıfa arıtma cihazı kampanyamız var. Biz bunu genel merkezle ilgili de bir çalışma yaptık. Bahsettiğiniz konuyu da biz her okula bir arıtma cihazı adı altında projemiz var.
Evet. Tamam. Peki başkanım, son olarak ben şunu sormak istiyorum size. Yani ilk hani bu seçimden galip geldiniz. İnşallah da geleceksinizdir.
İnşallah.
Son olarak ne söylemek istersiniz? Hani projelerinizle beraber hani ne demek istersiniz Mardin halkına size oy vermeleri için?
Evet. Şimdi şöyle, ülkemizin sıkıntılı bir ekonomi içerisindeki biz bir ülkemizin içerisinde sıkıntılı bir şehirde yaşıyoruz.
Evet.
Ülke ekonomisi zaten biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Her geçen günde daha da kötüye gidiyor. Ben şunu söylüyorum. Ülkemizde kesinlikle bir ekonomi krizi yoktur. Ekonomi sıkıntısı yoktur.
Evet.
Ülkemizde bir yolsuzluk, bir hırsızlık, bir hortumlaşma, bir eş, dost, yandaş zenginleştirme olayı vardır.
Evet.
Kesinlikle Türkiye'de bakıyoruz, Mardin gibi bir yerde bir billboard'un bugün maliyeti haftalık 5.000 liradır.
Evet. 5000 lira.
45 günlüğüne kapatmışlar. 45 günlük bir billboard'un maliyeti 35.000 lira.
Evet.
Bunu 200'e çarptığınız zaman milyonlarca para yapıyor. Bak biz az önce okullarımızın işte suyundan bahsediyoruz.
İçmesi, evet.
Öğrencilerimize vereceğimiz bir ulaşım aracından bahsediyoruz ama çok büyük harcamalar ve çok büyük israflar var.
Evet. Evet.
Bu Mardin gibi bir yerde dediğim gibi az önce 20-30 tane araba giydirmişler.
Hı hı.
Yetmemiş, vinç giydirmiş. Yani o bayrakları asan vinçlere bile giydirmişler.
Evet.
Olağanüstü harcamalar var. Belediyelerimiz zaten şimdi bizi yöneten belediyeler sahaya gidiyor, insanlara proje sunuyor.
Evet.
Hangi yüzle sunuyorlar onu da ben bilmiyorum. Şimdi son 10 yıldan beri Mardin Büyükşehir ve Artuklu tek projeyle konuşuluyor. Yolsuzluk projeleriyle burada görüyoruz.
Evet.
Ulusal basında belki görüyorsunuz. Kayyum valinin dosyası açılıyor. Mardin'de kayyum döneminde AŞ Genel Müdürlüğü tarafından 18 milyon yolsuzluk.
Bu bir.
Evet.
DEVA Partisi Mardin Valisi Mustafa Yaman hakkında iddiaya meclise sundu. DEVA Partisi Mardin'deki yolsuzluğu meclise sunmuş.
Evet başkanım.
Mardin'de 450 milyonluk yolsuzluk. 450 milyon demek 450 trilyon arkadaşlar eski parayla.
Evet.
Milyon olduğu için güzel laf, söze hoş geliyor ama 450 trilyon.
Evet başkanım.
Burada Artuklu Belediyesi daha 3 yıl önce yolsuzluktan dolayı rüşvet havuzu oluşturmuşlar. Görevden atılmış ve onun yerine gelen belediye başkanı şu anda insanlara belediyecilik, yeni belediyecilik, gerçek belediyecilik projelerine insanların karşısına çıkıyor. Biz bunların hepsini biliyoruz. Vatandaşlarımız da bunların hepsini biliyor. DEVA Partisi ahlaki belediyecilik ile geliyor. Bizim genel başkanımız 12 yıl boyunca bu ülkede bakanlık yapmış ve devletin tek kuruşuna tenezzül etmemiş bir adamdır. Biz onun ahlakıyla biz bu belediyeleri yöneteceğiz. Bağımsız denetleme firmaları tarafından denetleneceğiz. Bu denetleme raporlarımızı kesinlikle halkla paylaşacağız, kamuoyuyla paylaşacak. Hem yerel medya hem sosyal medyayla hepsiyle paylaşacağız. Kesinlikle yapacağımız ihaleleri halka açık yapacağız. Liyakata önem vereceğiz. Hiç kimsenin DEVA Partisi belediyeciliğiyle ilgili şüphesi olmasın. DEVA belediyeciliği Türkiye'de örnek bir belediyecilik sistemi olacak.
Zaten bu olaylarla ilgili çok haber yapıldı, çok da konuşuldu. Hani özellikle rüşvet, yandaşlık, bunun yanında birçok şeyle ilgili konuşmalar oldu. Ama bu anlamda da baktığınız zaman sizin de söylediğiniz gibi hani çok büyük bir tepki var. İşte bu tepkiyi siz olumlu yönde mi değerlendiriyorsunuz, olumsuz yönde mi değerlendiriyorsunuz? Onu bir soralım size.
Ya biz şöyle bir şey, biz hiç korkmadan, çekinmeden her gün sahalardayız. Bizim sahada insanlara kesinlikle diğer partilerin ne yaptığı bizi ilgilendirmiyor. Zaten halk biliyor. Biz halka bize emanet edilecek memleketin parasını kendi kazancımız olduğu gibi koruyacağımız, zaten biz adaylık başvurularımızı yaparken DEVA Partisi Genel Merkezi'nde önce bize ahlaki belediyecilik anlayışı imzalatıyorlar. Hem yemin ettiriyorlar hem de imzalattırıyorlar. Biz orada bir giderken kesinlikle biz bir form var. O formu imzalıyoruz. Hem bunu yasalaştırıyorlar hem de ahlaki yönden orada bizi bir yemin ettiriyorlar. Siz orada ahlak değerlerine önem vereceksiniz diye. Çünkü bugün zirvedeki, tepedeki kişi çalmasa bir altındaki kişine de çaldırmaz. Bir altındaki kişi çalmasa bir altındakine daha da çaldırmaz. Balık baştan kokar misali. Şimdi burada bakıyoruz hırsızlıklar var, yolsuzluklar var ama biliyorsun gece eve hırsızlık yapmaya giren bir kişi torbayı doldururken diğer kişi de el feneriyle onu aydınlatıyor. İşte o el feneri Ankara'dan tutuluyor maalesef. Mardin'de eğer Mardin Belediyesi'nde hırsızlık, yolsuzluk oluyorsa Ankara'da da birileri bunlara el feneri tutuyor.
Biz DEVA Partisi olarak Allah'ın izniyle o el fenerini kıracağız.
Çok teşekkür ettim başkanım. Çok inşallah yakın zamanda bir canlı yayına daha alacağız sizi.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah. Şimdi burada bir kart var. Bir sarı kart var.
Evet başkanım. O sarı kartın nedir?
Bu sarı kart nedir diye sormanızı bekliyordum.
Ya benim dikkatimi çekti ama herhalde arkasında bir yazı var.
Evet. <laughs> Yok.
Evet.
Şimdi biz bunu böyle yerel seçimlerde bir slogan haline getirdik.
Bize sarı kart gösterecek herhalde başkanım. Evet.
Biz DEVA Partisi olarak bu seçimde, çünkü bu seçim bir genel seçim değil. Bu bir yerel seçimdir.
Evet.
Bu seçimde biz iktidara bir sarı kart göstereceğiz.
Evet başkanım.
Düzelmeseler genel seçimde vara da gitmeden kırmızı kartı göstereceğiz ve Allah'ın izniyle onları göndereceğiz.
Gelecek kırmızı kart göstereceğiz. Hayırlısı diyelim başkanım. Çok teşekkür ettik katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Son olarak bir şeyler demek isterseniz alalım son sözlerinizi de olsa kapatalım.
Son olarak karşılaştığımız en büyük tepkilerden bir tanesi, biz bu seçimde sandığa gitmeyeceğiz.
Evet.
Kesinlikle böyle bir şey olmasın. Halkımızdan rica ediyoruz. Lütfen alternatif siyasi partileri destekleyelim. Gerçek anlamda hizmet için gelecek siyasi partileri destekleyelim. Ben DEVA Partisi olarak bize vereceğiniz her oy bizim için onur ve namus olur, emanet olur. Bunu hizmet olarak size geri vereceğiz. Lütfen sandığa gidin ve sandığa giderken de düşünerek gidin, oylarınızı kullanın. Evde oturmak bir tepki değildir. En büyük tepki sandığa gidip işte bizim gibi gerçek anlamda belediyecilik yapacak siyasi partilere oylarınızı kullanın ve Mardin'de Kürt, Arap, Süryani, hangi parti mensubu olursa olsun kapımız açıktır, gönlümüz açıktır. Bütün görüşlerin partileri, bütün görüşlerin oylarına talibiz.
Teşekkür ettim Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel konuştunuz. Umarım en yakın zamanda daha güzel bir programda beraber bir canlı yayına daha katılırız.
Sağ olun. İnşallah.
Sayın seyirciler, bugünkü konumuz Sayın Abdülkadir Kerimoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu seçimde başarılı olurlar ve belediye başkanı seçilirler diyeyim.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz size ve ekibinize.